Defalarca kez açıklanmış olmasına, haberin gerçeği her yerde yayınlanmasına rağmen bu yalan hala söylenmeye devam ediyor. Arkadaşlar bu arada çok komiktir ki biz bu haberi kendi sosyal medyamızda kaç kere yalanlamışız biliyor musunuz? Tamı tamına 7 kere. Bir kez de buradan söyleyeyim, belki bu kez anlarsınız. Gerçekten de bu ucuz oyunları sadece hayretle izliyorum. Bu videoda bahsedilen kişi Suriyeli değil arkadaşlar. Ama hep diyoruz ya, bir haberin yalanlanmış olması o haberin yayılmayacağı anlamına mı geliyor? Günümüz koşullarında asla. Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Gerçekten haftalardır gündemimiz çok dolu. Resmen her gün yeni bir gündemle uyanıyoruz. Bu hafta da yine başlıklardan inmeyen göçmenler, özellikle de hakkında en çok yalan haber üretilmiş olan Suriyeli göçmen yalanlarını sizler için konu aldık. Arkadaşlar bu arada o kadar enteresan ki biz sizin için en sık tekrar edilen yalanları seçtik. Gerçekten aklım almıyor. Bazı yalanları 2, bazılarını 7, bazılarını ise her sene yeniden ortaya atmışsınız ve atmaya da devam ediyorsunuz. Biz size bir kez de bu şekilde cevap verelim istedik. Arkadaşlar ilk ve en çok tepki çeken yalanlardan olan Suriyeliler devletten 930 lira maaş alıyor yalanını sizler için ele aldık. Ya bu aslında çarpıtılarak algı yaratılmaya çalışılan bir haber. Defalarca kez açıklanmış olmasına, haberin gerçeği her yerde yayınlanmasına rağmen bu yalan hala söylenmeye devam ediyor. Aslında durum şu. Bazı Suriyeliler Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği fonları tarafından finanse edilen 120 liralık sosyal uyum yardımı alıyor. Suriyeliler için bahsi geçen proje Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından finanse edilmiyor. Bu yardım Kızılay aracılığıyla Suriyelilere aylık olarak yapılıyor. Bir kez daha en yalın haliyle söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bir maaş bağladığı iddiası yalan. Ya arkadaşlar işin komiği 120 lira olan bu yardım için internette 930 liralık maaş kartı görselleri bile dolaşmaya başlamış.
Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. Kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış olsalar hani.
Ya çok komik bir durum gerçekten. Üstüne de aylık 930 lira yardım kartıdır falan yazmışlar. Görselin aslını görmek ister misiniz? Buyurun hep birlikte bakalım. Arkadaşlar bu arada çok komiktir ki biz bu haberi kendi sosyal medyamızda kaç kere yalanlamışız biliyor musunuz? Tamı tamına 7 kere. Bakın her birinin tarihi de birbirinden farklı. Çok enteresan ya. Bir kez de buradan söyleyeyim, belki bu kez anlarsınız. Bu da Türkiye'de Suriyelilerden elinizi çekin, gitmiyoruz sloganlarıyla düzenlenen miting iddiası. Arkadaşlar bu iddia hem 2019 hem de 2021 yılında ortaya atılmış. Aynı görsel, aynı slogan. Ne zaman Suriyeliler gündem olsa bu miting de eş zamanlı olarak ortaya çıkıyor zaten anlaşılan. Ya böyle bir yalanı devamlı olarak ortaya çıkarmanız o kadar saçma ki. Bu arada arkadaşlar 2019 yılında bu eylem düzenlenmedi. Gerçekler ortaya çıktı. Aradan 2 sene geçince sanıyorum ki unutulur, insanlar yeniden inanır diye düşündüler ki şoklayıp yeniden paylaşmışlar görseli. Bilin bakalım ne oldu? İnsanlar gerçekten yeniden servis ederek yaydılar bu görseli. Ama yine böyle bir eylem gerçekleşmedi.
Bile bile lades olan bir haberin neden yayarsın ki? Yani yalanın ortaya çıkacağı çok açık. O gün o saatte düzenlenen bir eylem olmayınca gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Ondan sonra da köşenize geçerek yalanmış diyorsunuz. Sadece algı yaratmaya çalışarak nefret oluşturmaya çalışıyorlar. Ve gündem de oluşturabiliyorlar aslına bakıldığı zaman. Gerçekten de bu ucuz oyunları sadece hayretle izliyorum. Bu da enteresan bir haber arkadaşlar. Çamurat izi kalsın. Yine doğrusunu göre göre yalanla servis etmişler haberi. Kendinizce Suriyeliler çok iyi durumda, onlara çok iyi bakılıyor, maaşlar veriliyor, devlet bizim paramızı onlara veriyor algısı yapmışsınız. Bu haberin yalan olduğunu bilmeme şansınız yok arkadaşlar. Açıklaması videonun hemen altında zaten. Bu videoda bahsedilen kişi Suriyeli değil arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayan ve hatta videonun çekimini yapan kaynak paylaşırken altına kişinin Suriyeli olmadığını, bir Türk vatandaşı olduğunu, içeriğin bir sosyal deney videosu olduğunu ve hatta vatandaşın adının Necdet olduğunu açıklayarak yayınlamış. Ama hep diyoruz ya, bir haberin yalanlanmış olması o haberin yayılmayacağı anlamına mı geliyor? Günümüz koşullarında asla. Yalan söyleyelim de belki inanan olur. Yapmayın arkadaşlar. Gerçekten bu basit numaralarla ulaşabileceğiniz hiçbir şey yok. Yine Emin Çölaşan'ın hikayesi gibi bir hikaye. Birisi çıkmış ve yazmış kendi senaryosunu. İnandırmaya çalışmış. Suriyeli hastalara Covid-19 testi ücretsiz. Türk hastaları ise 250 lira iddiası. Haberi okuyunca yalan kokusu zaten burnumuza geliyor. Çok kalitesiz arkadaşlar. Şimdi birincisi, hastaneye gidip test yaptırmış olan her vatandaş bilir ki bu teste para ödenmiyor. Hiç kimse ödemiyor. Ya yok Suriyeli yazdırmışlar da para ödememişler de, bunlar tamamen hayal ürünü. İkincisi arkadaşlar, ya hadi test yaptırmadınız ama hiç televizyonda mı izlemediniz? Sağlık Bakanı her fırsatta çıkıp konuyla ilgili açıklama yapıyordu zaten. Şimdi de yapıyor. Hastalık ilk çıktığında, ilk testler yapılmaya başlandığında da aynı şeyleri açıklıyordu adam. Size bir kez daha biz anlatalım arkadaşlar. Devlet hastanelerinde yapılan tüm Covid-19 test ve tedavi hizmetleri herkes için ücretsizdir. Suriyeli olup olmamanız hiçbir şey ifade etmiyor. Ki eminim eğer böyle bir ayrım yapılacaksa da Suriyelilerden önce Türkler için ücretsiz olurdu.
O zaman ben gideyim babama diyeyim ki böyle böyle dediler. Evet öyle diyeyim. İyi akşamlar.
Bu haberde başta siyasetçiler olmak üzere birçok hesap tarafından servis edilen Kızılay'a yaptığımız bağışlar Suriyeli Derneği'nin kolilerine konuyor iddiası. Arkadaşlar, olayın üç yüzünü şimdi açıklıyorum sizlere. Bu iddia tamamen yalan. Öncelikle bunu söyleyeyim ki tetikte bekleyen ekibin içi rahat olsun. Kızılay'a bu dönemde yardımda bulunan bir vatandaşımız özellikle yardımlarının mültecilere gitmesini istemiş. Bu sebeple de Kızılay sadece o şahsın yardımını bizim ülkemizdeki mülteci sığınmacılara dağıtmışlar. Fakat altını çiziyorum. Sadece o şahsın yardımları özellikle mültecilere verilmiş.
Ayrıca Kızılay da eklemiş. Onlara yardım ettiğimizi de zaten saklamıyoruz. Gerekli koşullarda yeteri kadar yardımı onlara da yaptıklarından bahsetmiş. Kızılay'ın bu açıklamasını okuyunca ben sizin adınıza utandım. İnşallah sizin de yüzünüz kızarmıştır. 2017 yılından beri hemen hemen her sene ortaya yeniden atılıyor bazı hesaplar tarafından bu haber. Bu sene de Katarlılar için çıkmıştı ortaya biliyorsunuz. Katarlılar sınavsız okuyabilecek. Bu da aynı familyanın yalanı. Sosyal medyada yayılan 131.746 Suriyeli öğrenci sınavsız kura ile üniversitelere yerleştirildi. Her ay 800 lira öğrenim yardımı alacaklar iddiası. Bu zamana kadar da ne okuduğum üniversitede ne de çevremde böyle bir şey duymadım zaten. Hadi bunu geçiyorum. 2017 yılında bu haberi ilk yayınlayan hesaplar bu görselin ve haberin kurgu olduğunu açıklamıştı. Peki geriye kalan hesaplar vazgeçti mi bu yalandan? Asla. Her sene sınava girecek olan gençleri kışkırtmak için yeniden ve yeniden bu haberi yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü insanlar sinirlensin, ortalık biraz karışsın, tek gayeleri bu. Tek isteğim bunların bu yalan hikayeleri sebebiyle bölünmemek arkadaşlar. Gerçekten samimi söylüyorum. Göz göre göre nasıl böyle yalan söyleyebiliyorsunuz? Hayret ediyorum. Hakikaten hayret ediyorum. Bu haber de çok enteresan arkadaşlar. Yasalardan, kanunlardan uzak. Öylece bir algı yaratma çabası. Türkiye'de yaşayan Suriyeli mültecilerin devlet memuru olacağı yalanı atılmış ortaya. Tabii ki vatandaşımız da tepkisini göstermiş duruma. Fakat arkadaşlar şöyle bir durum da var ki, yani çok temel bir durum hatta, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda memur olabilmenin asli şartının Türk vatandaşı olmak olduğu açıkça belirtiliyor. Yani Türkiye'de mülteci olan herhangi bir vatandaşın burada memur olma ihtimali yok. Yasa bunu kabul etmiyor bir kere. Ötesi olabilir mi sizce? Çok açık. Yani arkadaşlar hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Yavuz Sultan Selim Üniversitesi yalanını hatırlıyor musunuz? Hani olmayan üniversitedeki test falan. Ya bir hatırlayalım hep birlikte. Sözcü gazetesinde Rahmi Turan'a ait bu köşe yazısında Yavuz Sultan Selim Üniversitesi'ne ait bir doktora tezinde bir öğrencinin Suriyeli bir mülteciyle gerçekleştirdiği sohbet anlatılmış ve bu röportaj yayınlanmış. Ama yine o büyük Sözcü ekibinden kimse çıkıp dememiş ki Türkiye'de Yavuz Sultan Selim Üniversitesi yok. Yani hakikaten yok.
Şimdi sen bu adamı şaka zannediyorsun değil mi?
Yani gerçekten her gördüğümde şaşırıyorum. Ya bu haber de çok değişik. Gerçekten aklınıza nereden geldi hiç anlamıyorum. Bu arada haber şaşırmazsınız ki Cumhuriyet Gazetesi'ne ait. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'da Suriyelilere özel mezarlık alanı başlıklı haberi yalanlamış. İstanbul'da vefat eden Suriyeli misafirlerimiz yakınlarının talepleri doğrultusunda muhtelif mezarlıklara defnedilmektedir. Suriyelilere özel mezarlık iddiası asılsızdır şeklinde. Gerçekten çok garip arkadaşlar. Hakikaten Suriyelilere mezarlık yalanı nasıl aklınıza geldi? Tamam, vatandaş olacaklar yalanı, sınavsız okuyabilecekler yalanı, hastanelerde bize ücretli onlara ücretsiz yalanı.
Belli ki her konuda üretmişsiniz yalan. Sağlık var, eğitim var, her şey var. Ama nasıl geldi aklınıza ölümleriyle ilgili yalan? Gerçekten hayretle ağzım açık izliyorum. Kendi gözünüzde bizim ülkemizde destek görmeye gelmiş olan insanları öyle bir yansıtmışsınız ki resmen haberi gören her kim varsa içinde böyle bir öfke kıvılcımı olsun diye yapmışsınız bunu. Başka da amacınız yok, çok belli. Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan ve yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.